Bir mektup yazsam şimdi kalemsiz, iki elimin arasından ve içinde sen olan. Postaya vermelik değil, umulur ki hissetmelik. Rüzgarlı bir gün buradaki, gökyüzü açık ve engelsiz. Kafamı kaldırmak istesem yıldızlara da uzanır ellerim. İstemiyorum. En azından bu gece içimden gelmiyor kutup yıldızının parlaklığına dokunmak. Senli gecelere kalsın. Senli gecelere hasret onlarda, en gösterişli halleriyle yan yana gelip takımlar oluşturmaya. Bilmiyorum sen hala sayıyor musun ertelediğin bayramlarını ve dünyanın 365 kez dönmüşlüklerini? Ben bıraktım. Günlerden yine 31 Aralık'tı. Biliyorum bir daha gelecek. Ben numara vermeyeceğim artık. Bayram olacak güneş birkaç kez daha doğarsa. Güneş doğacak da önceki cümle benim ya da senin görme ihtimalimin bilinmezliğinden düşük. Sahi ya senin tutsaklığında düşmeye başladı cümlelerim. Yerini bulamıyor ya da isyanda bütün yüklemlerim. Geçmişi saymıyorum. Geleceğe kilitli bütün eksiltmelerim. Biri daha gidiyor günlerin. Giderken bir yenisini daha sana yaklaştırmanın heyecanını bırakarak. Senin özgürlüğünle şan kazanacak o mutlu gün olamamanın hüznünü taşıyarak. Diline isimler dolanmıştır şimdi. İçlerinde ben var mıyım bilmiyorum. Olduğumu bilsem kanatsız uçarım. Senin ismin benden başka bir sürü dile de dolanmıştır. Kesinlikle biliyorum. Sen de bil istiyorum. Ara sıra sesin geliyordu. Epeydir sessize alındı bütün bildirimlerin. Bazen cananından, bazen avukatından geliyor selamın. Ben okuyayım desem cümleyi tamamlayamam ama seni bilen birinin eline versem de seslendirse vakur bir ses tonuyla okurdu. Her bir harfine vurgu yaparak "İyiyim, selam söyleyin soranlara" ile içimize su serperdi. Peki sen hangi tonda seslendiriyorsun bizden gelenleri? Fark ediliyor mu vefanın izleri? Hissediliyor mu özlemin nefesi? Oralara kadar azalmadan iletiliyor mu umudun en tok perdesi? Bir mektup yazdım iki elimin arasından ve içinde sen olan. Vefa, özlem ve umut içinde en çok kullanılan. Bitmemiş bir mektup bu. Özgürlüğüne uğurlu sondan bir önceki cümle. Son cümleyi sen söyle.